Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Kenan Bey.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Bir önceki yarışmacı gibi ben de satış temsilciliği yapmaktayım.
Çok güzel.
Ee, benim de pek bir vaktim olmuyor açıkçası.
Çok harika. O zaman görüşemeyeceğiz. <laughs> Kenan Bey de beni reddetti galiba. Ee, peki başka, yani ufacık boş vakitlerinizde ne yapıyorsunuz?
Ailemle vakit geçirmeyi tercih ediyorum.
Çok güzel. Kelimelerle aranız nasıl?
İyidir, gayet iyidir. Önceden daha da iyiydi. Özel güvenlik görevlisiydim.
Hmm. Ha.
Daha aktiftim ama e, uzun zaman oldu.
Şimdi biraz daha uzak kaldığınız kelimelerden diye düşünüyoruz.
Evet, bayağı uzak kaldım.
Peki bir puan var mı aklınızda?
İnanın yok.
Yok. Hazırsanız yapıştırıyorum.
Yapıştı.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bıkma, usanma anlamına gelen eski bir sözcük.
Kına.
Gına doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Yine özel bir isim. Evet. İsviçre'nin başkenti.
Harf alayım.
Harf verelim. B.
Harf alayım lütfen.
Harf verelim. N. Alın ya.
Harf alayım.
Geldi. Evet.
Harf alayım.
Harf alalım.
Ben diye biliyordum.
Har- verin efendim. Heh.
Ben.
Ben e, doğru cevap.
Bilmiyordum açıkçası.
<laughs> Gerçekten e, kelime polisleri kendileri bilmiş oldu. Tebrik ediyoruz onları. Efendim e, ilk kez yaşadık bunu bu arada. O yüzden bizim tarihimizde altın harflerle...
Hiç bilmediğim bir şey. Diğer bütün ülkeleri sayın, hepsini söylerim size ama ben onu hiç duymadım.
<laughs> Şimdi çok normal. Bilseniz de unutabilirsiniz burada kameralar, ışık falan. Boş verin Kenan Bey. Patlayacaksa burada patlasın. Sonra patlayınca İbrahim Bey gibi oluyor. Ucundan dönmüş oluyoruz. Şimdi beş harflerdeyiz. Tek kelime ve bir sıfat soruyoruz. Hiç sormayız çünkü de enteresan sıfat sorasımız gelmiş. Mecazen bilgi, görgü ve hoşgörüsü gereği kadar gelişmiş ağırbaşlı kimseleri niteleyen sözcük. Çok basit düşünün.
Kibar.
Değil. E, bilgi, görgü ve hoşgörüsü gereği kadar gelişmiş ağırbaşlı kimse. Ağırbaşlı kimseler için kullanılır aslında. Aa, çok nokta nokta bir insan. Oturaklı.
Harf alayım.
Harf verelim. L. Aman şey G.
Ağırbaşlı, oturaklı,
Gülemezsin ona hoca. Evet.
kur değil. Harf alayım.
Harf verelim. Heh, L şimdi L. <laughs> L.
Harf.
Meyveler için de kullanılır.
Olgun.
Olgun doğru cevap.
Efendim yine beş harfli Fransızca kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Temsil ettiği devletle görevli bulunduğu devlet arasında uzmanlık alanı ile ilgili ilişkileri yürütmekle görevli danışman.
Ataşe.
Aha, o.
Ataşe.
Ataşe doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Yine bir sıfat soruyoruz. Soralım bakalım nasıl soruyoruz. Mecazen büyük önem taşıyan, yaşamsal önemi olan anlamında bir sözcük.
Şazen büyük önem taşır.
Evet. Yaşamsal önemi olan. Yaşamsal önemi varsa nasıl bir şeydir bu? Yaşam
Nefesle alakalı bir şey.
yok. Yaşam, eş anlamlısı yaşamın nedir?
Harf alayım ben.
Harf verelim. Nokta nokta risk taşıyor denir. Canlıyız ya, ne deriz biz? Canlıyız. Şu an canlıyız. Yani evet.
Yaşıyoruz. Yaşantı değil.
Di, değil.
B altı harfli.
Evet.
Harf alayım lütfen.
Harf verelim. H. E,
Hayatta.
dur, durun.
Hayati.
Hayati doğru cevap.
Yaşantı.
Altı harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Bazı türlerinden salep elde edilen çiçek.
Orkide.
Orkide doğru cevap. Efendim yedi harflilerdeyiz. Birleşik kelime soruyoruz şimdi. Soralım. Monoton sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Monoton. Durgun. Harf alayım lütfen.
Harf verelim. D. Güzel yerden geldi o harf.
İki kelimeydi.
Evet, yani birleşik kelime iki tane kelimeden oluşuyor.
Ton.
Hep aynı şekilde gibi düşünün. Böyle bir çeşit yok yani. Hep aynı şekilde.
Sıradan olamaz.
Değil.
Bir harf daha alalım.
Harf alın efendim. Bir harf daha aldık.
Monoton.
Bir harf daha alın bence.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir harf daha. Heh.
Tek düze.
Tek düze doğru cevap. Ee, şimdi yarışmanın ortasındayız Kenan Bey. iki bin altı yüz puanımız var. Ee, fena bir puan değil. sekiz bin yedi yüzü görürüz böyle gidersek. Ama kırk dokuz saniyemiz var. Yanarız. yedi soruyu böyle pat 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 bilmemiz lazım. Yani soruyu görüp harf alacaksanız alıp basın. Hepsinde bütün sorularda bir harf alabilirsiniz mesela kafadan. Efendim ikinci yedi harfli kelimenizin sorusu geliyor. Tek kelime bir cevap istiyoruz. Bakalım nasıl bir soruyla istiyoruz o cevabı.
Bir yapının kapı, pencere, dolap, raf gibi bölmeleri için kullanılan söz.
Çekmece.
Değil. Değil.
Harf alayım.
Harf aldık. Süre gidiyor. Bir yapının kapı, pencere, dolap, raf gibi bölmeleri. E, evin kabası bitti, şimdi nokta noktaları halloluyor işte deriz.
Bir harf daha alayım.
Bir, bir harf daha verdik. Böyle ahşabı parçalayarak falan.
Doğrama.
Doğrama doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Tek kelime bir sıfata ihtiyacımız var. Yine bakalım nasıl sorduk. Fransızca kökenli pesimist sözünün Türkçe karşılığı. on yedi saniyeniz var. Durdurmanız lazım.
Harf alayım lütfen.
Harf aldınız.
Harf alayım.
Harf aldık. Ee, dokuz saniye. Kenan Bey, diğer soruları göremeyeceğiz böyle giderse. Evet.
Harf alayım lütfen.
Harf alamazsınız artık.
Alamam artık.
Ee, pesimist sözcüğü karamsar gibi düşünün.
Kötümser.
Kötümser doğru cevap. Yine sekiz harfli bir başka cevap arayacağız. Birleşik kelime bu da. Bence gördüğünüz gibi basın artık harf alıp. Ee, bakalım nasıl sorduk. Per, pederşahi sözünün Türkçe'de yaygın kullanılan karşılığı almıştı harf basarken.
Harf alamıyorum. Harf.
Evet. Pederşahi sözünün Türkçe'de yaygın kullanılan karşılığı. Ailede peder diye kime hitap edilir?
Babalara.
Babalara.
Ata.
Ha. Nasıl bir toplum?
Ataerkil.
Buyurun. Ay, bastınız zaten. Ataerkil doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap isteyeceğiz yine. Bakalım soruya. Bir yerde kendi kendine toplanıp yığılmış, bir araya toplanmış olan şey.
Harf alayım lütfen.
Bir yerde kendi kendine toplanıp yığılmış.
Barikat.
Bir araya toplanmış.
Birikinti.
Birikinti doğru cevap. Efendim yine dokuz harfli iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Müzik dünyasında sık kullanılan hit tabirinin karşılığı olan söz dizisi.
Harf alayım lütfen. Türk dünyasında hit.
Evet. Hit oldu. Diyorlar ya, o ne olmuş oluyor? Böyle bir
Trend gibi bir şey.
gibi bir şey de işte. Onun şeyi. Aa. <laughs> Müzikte sıralamada yukarılarda gibi düşünün.
Liste başı.
Liste başı doğru cevap.
Aa, süremiz bitti. Süremiz bitti Kenan Bey. Süremiz bitti fakat e, ne oldu? Ha, kaldık. altı binde kaldık. İki soruyu daha cevaplayabilsek muhtemelen İbrahim Bey'in önüne geçecektiniz puan olarak ama süreyi iyi kullanamadık. Olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Geldiğimiz yeterli bence.
E, yani bizim için de öyle. Belki yine gelirsiniz.
Gelirsin.
Hanımlar, beyler, Kenan Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.